Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NFS oynamaya devam ediyorum. Yine serbest oynayacağım. Yarışı oynamak istemiyorum arkadaşlar. Tercih etmiyorum. Kötü var. Ben sevmiyorum. Serbest tercih ediyorum. Size anlatayım detaylarıyla. Şunu da geçelim. 4'e basınca arkadaşlar. Ama direksiyona yüklemişler. Öyle olmuyor. Kendisi kalıplı direksiyona. 4'e basınca arkadaşlar koltuk seçenekleri var. Yani sürme seçenekleri. 3'e basınca önünü gösteriyor. 5'e basınca nitro. Şu orta joy düğmeleri de sağ sol direksiyon çeviriyor arkadaşlar. Arkadaşlar arabamızı değiştirelim. Bu arada ben manuel vites kullanacağım. Videoyu durdurup öyle yaptım arkadaşlar. Devam edebiliriz oyunuma. Ne oldu be? Allah Allah. Ne oluyor be? Oyun kastı herhalde arkadaşlar. Şey oldu. Ha, orada bir direk kalmış ya. Dikkat etmemişiz. Şöyle arabamızı değiştirelim. Hemen. Şöyle geçelim. Bunu da geçelim. Geri gri almak istiyorum arkadaşlar. Griyi seviyorum. Sarı da çok güzel de ben gri de kullanmak istiyorum sonrakine. Arkadaşlar araba güzel valla. Her birinin sesi ayrı mı bilmiyorum. Bakalım. Şöyle durdurayım arabayı. Geri geri gitmez herhalde. Geri geri gidebiliyor. Evet bakalım. Abi geri geri gidiyoruz ya. Anam. Ne oldu ya? Ben de frene basınca tabii. Öyle vitesle oynamıyor. Bayağı zorlanıyorum arkadaşlar. Direksiyon hassasiyetini yükseltebilirler mi? Ben bunu sadece arkadaşlar vites 5'e çıkabildim. Vites 6'ya bir türlü çıkartamadım arabalar arkadaşlar. Vites eksiltelim, araba basmıyor. O kırmızıları almıyorum. Bir şeyler yazıyordu, ben İngilizce iyi değil, okumuyorum.
Yani arabanın dönmesi bayağı zor. Neyse ben konuşmayayım. Siz dinleyin. Çekil be. Manyak mısın kardeşim? Burayı sevmiyorum ya. Şimdi dünya hız rekorunu kırmak istiyorum. NFS'de. Basacağım gaza. At vitesi 3'e, bas gaza. Araba basmıyor ama biraz erken attık galiba 3'e. Arkadaşlar araba vites 1'de 70 basıyor, 77 basıyor, 79 basıyor, bilmiyorum. O kadar yani. Anam ne oldu be? Kimdi ya bu? Şimdi ben seni... Arkadaşlar. Hız göstergesine bakar mısınız arkadaşlar ya? Hıza bakar mısınız ya? Araba vites isteyip duruyor ya. Şu an dünya hız rekorunu kırmaya gidiyorum. Arkadaşlar direksiyonu kıracağım sürmekten. Araba basa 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 öldürecek bizi. Ay ay. Devam ediyoruz ve hız yapıyoruz. Şöyle otobana çıkalım. Hamburgerciye gidelim. Oraya park edelim. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Hızlıca gidelim. Araba ikinci viteste 120 basıyor. 125 arası. Kilometre göstergesine bakarsan abi. Yılın kazası ya. Gaza da hala basıyorum ha. Abi araba öldü. Abi öldü araba. Ben bile yuh diyorum. Vallahi oha yani. Böyle bir şey görmedim hayatımda. Bir de ona basılı tutunca şöyle oluyor arkadaşlar. Durdurayım arabayı. Şöyle. Öne zıplıyor. Anlamıyorum ne oluyorsa.
Hala zıplıyor yine. Anlamıyorum. Bir düzelmiyor. Arada. Hala zıplıyor ha. Otobana çıkalım arkadaşlar. Videomuzu bitiriyorum. Abi araba manyak gibi vites istiyor ya. Güzel bir dönüş veya videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Arabamızın sesini bir daha duyuruyorum. Size iyi günler. Abi ama.